Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerleyim. Arkadaşlar bugün neredeyim? Bugün Adatepe'deyim ve koyunlara tuz verdim. Koyunlar aşağıda yaylıyor. Çünkü koyunlardan önce geldim tuz taşına tuz dağıttım. Aksi takdirde koyunla beraber geldiğim zaman yani tuz vermesi biraz zor oluyor. Herkese iyi seyirler. Şimdi tuz verdiğim yere yaklaştıkları için bak şimdi ilan gibi akacak. Yayılanlar hemen tuza koşacaklar. Hey Ege, Ege, Ege. Hey Ege, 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 Ege. Ege. Brrr. Çantamı sırtıma alayım şimdi çeke gene. Çantayı şuraya içine kekmeyecek ben koyunlarla uğraşırken.
Gel. Deke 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 deke. Kaç kaç oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Ya şu tuzun üstüne, taşın üstüne in ya şuna. Bak, bak, bak. Ne istersiniz ya? Kaç oradan.
Dağlarda artık bahar kokusu var. Derelerin su sesleri bile coşmaya başladı. Şu 3 gündür kar, çok güzel kar eriyor. Dün akşam da gerçekten ince ince bayağı bir saat kadar yağmur yağdı. Yağmurun yağması çok iyi olur. Çünkü karın kalktığı yerde karın acısını yıkadı mı ot daha iyi çıkıyor arkadaşlar. Bugün köpekleri salmadım. Çünkü bu tarafa babam da bu tarafa gelmiş. Babamın köpekleriyle dalaşırlar diye salmadım. Gerek yok yani. Zaten öyle geniş bir bölge değil. O yüzden köpekleri salmadım. Bugün dinlensinler. Aba baba. Daha yayla dağlarında, Akçapınar Yaylası'nın karşılarında yazınki koyun götürdüğüm yerlerde ya daha taşlar bile, ucu bile görünmüyor taşlar. Bembeyaz. Şu karşımdaki tam istikametimdeki yerde Kayapınar köyü var. Ondan sonra Aslantaş köyü var. Soğucak köyü var. Yani biz bu haldeyken o insanlar ne durumda gerçekten, onlara göre biz şanslıyız. Çünkü bizim hani kar yağdı bir hafta 10 gün sonra salma bir şey, hani koyunu dağa salma gibi bir avantajımız var. O arkadaşlarım da yok gerçekten. Yani halimize şükretmek lazım. Allah yardımcılar olsun yani. Hepimizin yardımcısı olsun ama dediğim gibi zor. Daha baksana ya. Belki 1 metreden fazla kar var. O soğucak dediğim yerde falan. Hemen hemen bizim yaylayla yüksekliği aynı yani. Nereye gidiyor? Koyun tuzu yedi. Biraz daha ister istemez yani iyi yayılır. Çünkü tuzun acısı ağzından gitmesi için daha iyi yayılır. Şimdi buradan kendi aşağı boğaza inecek, suyunu içecek. Ben de çayımı demleyeceğim. Artık koyunun keyfini çatırdık mı kendi keyfimize bakacağız. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Koyunlar güneşi gördüğü hava çok güzel. Biraz da lodos var. Zaten lodos olmasa bu kar zor kalkar. Sırtı da ısınıyor koyunların, tertemiz. Çok güzel bir şekilde serildi yatıyorlar. Yani tabii evde akşam sabah saman veriyoruz biraz. Onun da etkisi var. Daha tam dağda koyun karnını doyuracak şekilde ot yok. Ama gerçekten süper.
Arkadaşlar burada bir tane kaplumbağayı artık tilki mi çıkardı, kurt mu çıkardı? Çıkarmışlar toprağın içinden. Yemişler, bu ölmüş burada. İşte dünyada en savunmasız hayvanlardan bir tanesi de bu. Çok ağır hareket ediyor. Ve savunma tek zırhı şu ev işte bu. Başka bir savunması yok. Ama doğanın kanunu bu. Güçlü güçsüzü her zaman yiyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar buradan Akçapınar Yaylası görünüyor. O yazın koyun götürdüğüm yerler. Şu dün ile bugün bayağı kar erimiş. Bu Çilhane Dağı'nın taşları siyahlığı belirtmeye başlamış. Yani görünmeye başlamış. Demek ki şu 3-4 gündür çok güzel kar eriyor. Yani Allah beterini saklasın. Bir aşırı şiddetli bir lodos modos bir yağmur gibi bir şey olursa bozkurusu basar. Ama bu sene güzel ot olur inşallah. Bu karların ardından da havada yağmur yağıverirse. Bozkır dedikleri Şirin Kasaba diye buranın türküsü var arkadaşlar. Bozkır'a özgü.
Koyun burada yatacak. Çayımı içeyim ben burada. Ey maşallah be. Çebişler vallahi resmen ağaca çıkıyor. Biz bunlara burada bövelek diyoruz arkadaşlar. Artık başka yerlerde isimlerini bilmiyorum ama bizim burada öyle geçiyor. Bunu hayvanlar gerçekten çok seviyor. Yarın 10 gün sonra şu an koyunun yayıldığı yer yemyeşil olur. Koyun burada kendi başına döne döne yayılır. Şu an tabi az ot ama kışın çektiğimiz sıkıntının refahına erişeceğiz. İnşallah bir aksilik olmaz. Arkadaşlar ağacın içinde sincap yuvası var. İçinde sincap var. Bunlar da ağacı kemiriyorlar. Çıkaracağız diye. Ne bu la? Hele. Hele. Zehir. Çık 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 çık. Çık çık çık. Al. Eto. Vay aslan vay.
<laughs> Ulan oğlum, bışkı motor musun be? Odun bışkısı mısın garip? <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sen ne söyleyeceksin babacığım?
Bye bye.
Ne vereceğim? Dur oradan ver ya. At oradan.
Bal veriyor benim kızım.
Ne atan kızı?
Bye.
Kim atan o balı?
Bana.
Hı?
Bu ne?